Herkese merhabalar. Sakin bir İstanbul akşamından fırtına dindi. Ee, ama tabii ki gündemdeki fırtınalar dinmiyor. Bana arkadaşlarım, takipçilerim birçok video göndermişler. Oturup en merakla izlediğim tabii ki Adalet Bakanı'nın açıklaması olan videoydu. Ee, ben videoyu seyrettim. Sizler için küçük küçük notlar aldım. Sizin de izlemeniz için videonun altına linki bırakıyorum. Ee, izlerseniz daha derin anlayabilirsiniz mevzuları diye düşünüyorum. Açıklayıcı konuştu aslında ama hiçbir şey de takip etmediğini, bilmediğini söyleyince biraz şevkim kırıldı. Ee, Adalet Bakanımız Ab- Abdülhamit Gül, konuyla pek e, ilgim yok. Bilgi sahibi de değilim. Çünkü savcılıkla ilgili soruşturma gizliliği vardır. Onun için taraflara sadece bilgi verilmiş olabilir gibi bir açıklama yaptı. Ben şimdi C N N Türk'te Hakan Çelik'in sorularına cevap verdi. Hakan Çelik de konuyla ilgili e, önemli sorular sordu Abdülhamit Gül'e. Öncelikle Abdülhamit Gül'e Aleyna Çakır hakkındaki bilgisini sordu. Ne düşünüyorsunuz dedi. E, Adalet Bakanı'nın ilk kez yaptığı açıklamada çok acı bir hadise, Allah'tan rahmet diliyorum. Genç kızımıza ailesinin acısını paylaşıyorum. Olaydan itibaren Ankara Başsavcılığı bir soruşturma başlattı dedi. Soruşturma gizli bir şekilde devam ediyor. Benim yürüyen bir soruşturma hakkında ne bilgim olur ne taraflara açık, fakat e, bizlere paylaşılmaz, bizlere gizli olan konu hakkında yorum da yapmam doğru olmaz dedi. Medya ile ilgili de açıklamaları vardı. Müge Anlı ile ilgili de bir soru sordu Hakan Çelik. Ama sözlerine şu şekilde devam etti Abdülhamit Gül. Soruşturmanın titizliğine baktığımda kolluk kuvvetlerinin işini yaptığına inanıyorum dedi. Ee, dehşete düşüren olaylar yaşanıyordu Ümit Can Uygun'la ilgili. Canlı yayında yaptığı Aleyna'yı, Aleyna Çakır'ı bayıltırcasına dövüp daha sonrasında yaptığı canlı yayınla ilgili kolluk kuvvetlerinin görevini yapmadığı iddiaları vardı. Hepimiz bununla ilgili adalet istedik. Benim daha sonrasında dikkatimi çeken başka bir şey daha oldu. Ee, Ümit Can Uygun'un annesinin vefatından sonra yaptığı o e, saldırı niteliğindeki açıklamada arkada polis telsizleri sesleri geliyordu. Dikkatli dinlediniz mi bilmiyorum. Ee, birisi sanırım o abisiydi Ümitcan'ın. Birilerinin dişini çekmekten bahsediyordu. Müge Anlı'ya tehditler savuruyordu ve polis telsizleri sesi duyuluyordu. Ben de orada enteresan hissiyatlara kapılmadım dersem yalan olur. Bu hissiyatlarla ilgili de Abdülhamit Gül'ün açıklaması şu yöndeydi. Hepimizin beklentisi kamuoyunda adalet duygusunda Evet, yerini buldu diyecek şekilde sonuçlanması dedi. İşte biz adalet duygusunun evet yerini buldu diyecek şekilde sonuçlanacağı konusunda da endişe duyuyoruz. Ee, ama dediğim gibi peş peşe gelen sorular içinde açıklayıcı sadece şunu söyleyebildi. Ee, tabii ki dedi soruşturma devam ediyor. Şu an dedi sizin bilmediğiniz, takip, tabii ki dedi savcılar, hakimler size çıkıp çıkıp şunu yaptık, bunun ifadesini aldık diye tek tek e, T V'de program yaparcasına açıklayacak değiller. Çok haklı, aynen öyle. Sizin bilmediğiniz daha sonrasında açıklandığında kamuoyu vicdanını rahatlatacak şeyler gündemde olabilir dedi. İçeriye bir şey hakkında da Hakan Çelik'in sorduğu soruya şu şekilde cevap verdi. Yaptıkları açıklamayı takip edemedim. Ama savcılık ve kolluk muhakkak takip ediyordur dedi. Yani yapılan tehditten bahsetti Hakan Çelik, Müge Anlı hakkındaki tehditten bahsetti. Ben onu takip edemedim ama savcı ve kolluk kuvvetleri muhakkak takip ediyordur dedi. Polis onu bunu dinledim, o bunu söyledi, şu şunu dedi demez. Bunlar gizli yürür dedi. Savcı da bu şekilde çalışmaz, polis de bu şekilde, bu şekilde çalışmaz. Bu işler gizli yürütülür dedi. Dosyaya giren bir belge. Çok önemli bir açıklamaydı açıkçası bu. Dosyaya giren bir belge değerlendirilmesi gerektiği halde değerlendirilmemişse, görev ihmali varsa H S K ve teftiş devreye girer. Adliye beyaz bir süttür dedi. E, leke gelmemeli, gelmez dedi. Ben de e, bu konuda Sayın Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün kamuoyu müsterih olsun sözünü bir an önce kamuoyunun müsterih olması adına adaletin hızlı tecelli etmesini dilerim, arzu ederim ve bir Türk vatandaşı olarak da isterim. Böyle de bir hakkımız var bizim. Bununla ilgili de bir hakkımız olduğunu, bu gerekçeyi güzel bir dille anlattı. Dedi ki, eğer araştırma soruşturma aşamasında Aleyna Çakır'la ilgili araştırma soruşturma aşamasında herhangi bir aksilik olduğunu, bir tezat olduğunu ya da e, kaba tabirle yani layığıyla yapılmadığını düşünüyorlarsa bir üst mahkemeye, değilse işte onun üstüne, değilse İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar yolu var dedi. Aleyna Çakır'ın ailesinin bu işin peşini asla bırakmaması gerektiğini ve bizim desteğimize ihtiyacı olduklarını unutmayalım. Desteğimiz nedir Berrak? Biz nasıl destek olabiliriz? Aslında konu gündeme her geldiğinde Aleyna Çakır'ın ailesinin avukatı hakkında da eleştiriler geldi.
Biraz konuya karşı ilgisiz görüldü. Ama daha sonrasında Aleyna Çakır'ın avukatının konuya ilgisiz olduğunu düşünüp aramızda bu konuya çok önem veren kıymetli avukatlar varsa bence Aleyna Çakır için biz de e, ikinci bir avukat, belki üçüncü bir avukat olarak destek verelim diye, takipte bulunalım diye istekte bulunabilirsiniz. E, genç avukatlarımız var. Bu kadın haklarıyla, çocuklarla ilgili, hayvanlara yapılan işkencelerle ilgili gerçekten kendini e, siper edecek, canhıraş çalışacak avukatlarımız var. E, beni izleyenler arasında da var biliyorum. E, Aleyna Çakır'la ilgili ailesine ulaşıp acaba siz de bir e, ben de varım deseniz mi diye düşünüyorum. E, ya kimse yanlış anlamasın, Aleyna Çakır'ın avukatıyla ilgili e, bir durumdan do- dolayı değil ama e, oluyor böyle davalar, görüyorsunuz. Birçok avukat peşinden kovalıyor. Yani birinin gözden kaçırdığını birisi yakalıyor. E, ben bunda art niyetsiz söylüyorum. Tamamıyla adaletin yerini hızlı bulması için söylüyorum. Yapılabilecek ne varsa yapılsın adına söylüyorum. E, devamında e, diyor ki Hakan Çelik, ben onu tanırım. Ben bunu tanırım. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz tarzında başkalarının arkasına sığınma durumu söz konusu. Bilmiyorum takip ediyor musunuz diyor Abdülhamit Gül'e. Yani e, sen benim kim olduğumu biliyor musunuz e, hikayesini, Ümit Can Uygun'un yaptığı, ailesinin yaptığı bu hikayeyi, benim derinde devlette tanıdıklarım var hikayesini açık bir şekilde Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'e soruyor. Elbette bu konuda haksız yorumlar yapılır. Bu bizim yaptığımız yorumların haksız olabileceğini düşünüyor. Elbette bu konuda haksız yorumlar yapılır ama hakim savcı fiile bakar. Saygı ile süreci beklemek lazım dedi. Yani yine biraz sükunete, biraz sakinliğe, biraz da zamana bırakmak gerektiğini söyledi. Ben de bilmiyorum yani bu konuda hiçbir şey bilmeyen bir insan olarak açıkçası adaletin zamana yayılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben çok hızlı tecelli etmesini istiyorum. Hele ki bu konunun delilleri böyle gündeme e, saçılmışken, bu konunun delilleri böyle etrafa saçılmışken, bazı şeyler gözler önünde yaşanırken, birçok e, İhlas Haber Ajansı vardı, galiba Anadolu Ajansı vardı, birçok ajansın mikrofonu uzatılmışken, diğerlerine söylemediysem e, hatırlamadığım için, birçok haber ajansının mikrofonu Ümit Can Uygun'a uzatılmışken, orada bas bas e, Türkiye'nin araştırmacı gazetecisi bir kadına ağıza gelinmeyecek sözler, tehditler ve hakaretler edebiliyorlarsa, arkadan ben polis telsizi duyuyorsam, bu konuda Abdülhamit Gül'ün yaptığı bu açıklama, saygıyla süreci beklemek açıklaması, e, burada gösterilen saygının bize olmadığını düşünüyorum. Yani burada bir saygı gösteriliyorsa bu bize değil.
Bu kesinlikle bize karşı gösterilen bir saygı değil. Bu aslında haksız eylemi gerçekleştiren tarafa karşı gösterilen bir saygı. Bununla ilgili yapılabilecekleri tekrar e, bir rica olarak ya da yerinde duramayan işte bu genç avukatlarımız için ben bu konuyu araştırıyorum, takibindeyim, ben de bir şeyler yapmak istiyorum, benim de katkım olsun diyorsanız gerçekten e, Aleyna Çakır'ın ailesine ulaşabilirsiniz. Ulaşamıyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Şu an e, onlarla görüşen, ulaşabilen, konuşabilen e, yakın bir tanıdığım, arkadaşım, dostum var. Onlarla irtibata geçmenizi sağlayabilirim. Ne de güzel olur. Gerçekten yapabileceğimiz bir şey olması, hep konuşmaktan öteye gidebilmemiz, fiziki de arkalarında durabilmemiz çok da güzel olur. Böyle bir jest yaparsanız o aileye, bilmiyorum, belki biraz daha rahat uyuruz. Vicdanımız da rahatlar. Daha sonrasında yine avukatları için e, işte yanlış anlaşılmasını istemediğim, sadece destek vermek için kendi avukatlarına, Aleyna Çakır'ın ailesinin avukatlarına destek vermek için böyle bir çağrıda bulunuyorum. Avukatların asla kırılmasını, darılmasını ya da bununla ilgili bir alınganlık göstermesini istemem. Böyle davalar var. Birçok avukatın kolladığı kadın cinayetleri var. Biliyorsunuz bunu hassasiyetle ve severek yapıyorlar. Onların da buna müsaade ederlerse ki eğer böyle bir ihtiyaç duyuyorlarsa e, ne hoş olur diye düşünüyorum. Daha sonrasında e, farklı bir değerlendirme var dedi durum, durum için. Yani sen benim kim olduğumu biliyor musunuz? Biz kimlerle beraberiz hikayesi için devam etti. Savcı her aşamayı T V'de anlatmaz. Soruşturma sürecinde varsa bir kanıtın medyaya değil savcıya, kolluğa verirsin dedi. Ben orada birazcık gerildim. Yani gerçekten e, Müge Hanım'ın yaptığı şeyin bilgi, araştırma ve emek gerektiğini ve sadece kolluk kuvvetlerinin işini kolaylaştırmak için e, o yayında ihbar beklediğini ve ihbarların da asılsız olmaması için ince elenip sık dokunduğunu, e, tabii ki programı bizim gibi takip etmeyen, e, belki Adalet Bakanımız takip etmiyordur, takip etmek zorunda da değildir. Anlayamayabilir, bunu sadece bir televizyon programı olarak düşünmüş olabilir, böyle görmüş olabilir ama burada gerçekten toplum için, toplum vicdanı için ve kolluk kuvvetlerinin e, tabii ki gidip de bütün komşuları, komşunun görümcesini, e, günlerde konuşulan hikayeleri bilmesi mümkün değil ama buraya Müge Anlı'ya bağlananlar diyor ki ben onun eltisinin yengesine bilmem kimine güne gitmiştim. Orada demişlerdi ki evet onun yengesinin eltisi itiraf etmiş de o cinayeti işlemiş diye çözülen dığdının dığdısılı hikayeleri vardır, cinayetleri vardır. İzliyorsanız gerçekten burada bir imece var. Burada e, benim başıma geldi, senin başına geldi hikayesinden daha fazlası var. E, İzlememiş olabilir. Çok doğal. Fakat yapılanı biz kalben ve zihnen biliyoruz ve böyle olduğu için de minnettarız. Bu konuda da Müge Anlı için söylenilen e, yargı dağıtıyor. İşte hakim misin, savcı mısın? E bana da yazıyorlar, birçok şey yazıyorlar. E, bu sözleri açıkçası art niyetli buluyorum. Açıkçası e, suça daha meyilli insanların Müge Anlı'dan rahatsız olduğunu düşünüyorum. Bu benim kanaatim. Ben böyle görüyorum. Belki ben bugüne kadar böyle denk gelmiş olabilirim. Medya ve sosyal medya elbette faydalı dedi Abdülhamit Gül. E, ihbarlar gelir dedi. Yani o yönde faydalı. Aynen biz de bu konuda Müge Anlı ile ilgili e, bu yönde müsteriyiz. İhbar geliyor ve bunlar doğru bir şekilde değerlendiriliyor. Ben hukuk sistemine inanıyorum dedi. Daha sonrasında e, Hakan Çelik'in sorusu üzerine Rabia Naz cinayetinde de dedi anormal bir durum söz konusuydu dedi. Abdülhamit Gül buna da cevap verdi. Dedi ki Rabia Naz cinayetiyle ilgili hakimlerin, savcıların ihmali var mı diye inceleme yaptırdık. Yargısal takdir bizi ilgilendirmez. Biz teftiş istedik dedi. Bu açıklamalarını e, linki bırakıyorum. Oradan siz de takip edersiniz. Benim de yorumum e, aralara koyduğum üzere anlaşılmıştır ki Abdülhamit Gül'ün e, evet konudan bir bilgisi var. Konuyla bir ilgisi var. E, ama soruşturmanın detaylarını ve kapsamını bilmiyorum. Bilmem de mümkün değil. Bunlar gizlilik kapsamındadır diye bir açıklaması vardı. Adliye süt gibidir e, dedi. Temiz olmalıdır demek istedi. Beyaz olmalıdır demek istedi. E, bu sözcükleri gerçekten kullanmak çok hoş. E, böyle olması gerektiğini bilmek güzel. Fakat böyle mi? Gerçekte düşündürücü. Kendinize iyi bakın. İyi geceler hepinize.